Arkadaşlar bugün Temu sitesinden aldığımız masaj aletini deniyoruz. Burada masaj gun yani masaj silahı yazıyor.
Sadece Halil'in Krallığı kanalında. Başka yerde yok.
Evet.
Nereden aldın?
Temu sitesinden aldık biz bunu, yani Çin'den.
Temu nerede? Evet.
Böyle gördüğünüz gibi aletimiz siyah altın rengi.
Ne renk?
Şöyle tutuyorsunuz. Böyle uzun basıyorsunuz. Çalışıyor gördüğünüz gibi. Böyle kısa kısa basınca şeyleri gücü artıyor, sonra kapanıyor.
Gücü artıyor.
Şimdi sizlerle ilk ucu deneyelim. Böyle yuvarlak takalım.
Takması da basit. Sadece bastırıyorsunuz o kadar.
Böyle böyle takıyorsunuz, bitti. Uzunca basıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi.
Biraz sert bastır. Hani şöyle.
Böyle gördüğünüz gibi.
Evet, sesi duyuyorsunuz.
Ya ben de yapsam.
Tamam. Nasıl, güzel mi?
Böyle güzel bir ismi.
Evet, güzel.
Evet, masaj yapan Halil kardeşine deniyor.
Kapatalım şunu. Şimdi başka bir uç.
Şunu
Şimdi böyle dört tane uç var.
Kaç tane uç var?
Şimdi böyle mer Evet, bir de böyle mermi gibi bir uç var.
Bir de U S B şarj kablosu.
Bunu da bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Uzunca basıyoruz. Bir şurada zaten bir noktasını gördüğünüzde çalışıyor demek.
Bak Halil şöyle yap.
Böyle.
Daha da değişik arkadaşlar.
<laughs>
Ya. Yapma yapma.
Bu iyi değil. Bunu beğenmedi. Tamam, gıdıklı.
Bu uç çok kötü.
Bu uç gıdıklıyor.
Bu gıdıklamak için.
Heh.
Sen de yap biraz.
Şimdi şöyle Y şeklinde bir ucumuz var. Bunu deneyelim.
Önce karın açıyor.
Güzel mi?
Biraz kendine yap.
He, bu iyi.
Oo, çok güzel.
Güzel değil mi? Biraz sert bastır.
Arkadaşlar çok güzel.
Şöyle bak, bastırınca artıyor.
Oo.
Şimdi bunu deneyeceğiz.
Tamam. Kendin beğendin mi?
Güzel yani.
Evet, güzel. Ben de beğendim, güzel. Aç.
Açalım.
Evet.
Şimdi şöyle
Son uç mu bu?
evet, bu sonuç.
Evet.
Böyle bir tane ucumuz var. Şeyli gördüğünüz gibi.
Tırtıklı ucu.
Tırtıklı, yuvarlak.
Biraz bastır. Hiç... Masaj yaparken biraz bastırınca şiddeti otomatikman artıyor.
Zaten asıl şey de bu.
Tam kendine yap.
Ya baba.
Barcelona. Güz- Güzel mi?
İspanyol takımı. Güzel. Şu an
Takım mı şarj aleti mi? <laughs> Şey.
ne?
Takım mı masaj aleti mi? Güzel olan.
Takım.
Futbol takımı. <laughs> Tamam.
<laughs> Bu da ikinci sırada. Şöyle. Hayır, böyle artıyor. Son güç. Bakalım. Güzel mi?
Gıdıkladı.
Bu da gıdıklama ucuymuş. Kapatalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bir alet.
Kutusu nasıl? Beğendin mi kutusunu?
Kutusu da güzel. Tek farkı kutusuyla aynı renk olmaması.
Tamam.
Şurada gördüğünüz gibi şeyleri yazıyor. Long stand battery.
Uzun süre bataryası gidiyor, gidiyor diyor.
Evet. Bu da National N P ses çıkarmaz yazıyor.
Evet. Tamam.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle siz de deneyebilirsiniz.
Abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Daha içerikleri görmek, öğrenmek için zil tuşuna tıklayın. Beğenmeyi unutmayın. Ve hep izleyin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay. Bu da şarj aleti gördüğünüz gibi.